Amcam da al paranı.
Bu da aynı kalın yanıyor.
Ya sus be.
Ha?
Komik be, sus be. Gülüp durma öyle.
Çarık Sarayı'nda oturuyor. Çalgıcılar bizim Domaşalı. Oyun oynuyorlar erkekler. Ayaklarını şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Böyle böyle birbirlerine sürtünüyorlar.
Allah Allah.
Ben de baktım baktım. Elime dört kaşık aldım vardım şakıdık şakıdık koy koy verdim koy koy verdim. Biz ovalıyız deyip onlar tutturuyordular bana şeyi.
Şimdi güneşe geçti.
Davulu zurnayı
Ha, böyle bakı diyorlar ama.
biz ovalıyız diye.
Biz ovalıyız diyorlar.
Yalan yok, laf yok de.
Verdim göbeği. Öyle oyun oynanmaz dedi. Erkekler erkek gibi oynar dedim.
Doğru.
Karı gibi dedim ayağınızı kaldırmam dedim. Ya ben hop bir hop bir.
Nasıl oynadın sen? Şakıdık şakıdık he.
Verdim göbeği.